Burada ne var çember? Kim koymuş buraya? Kayboldum içinde. Nasıl oldu bu ya? Anlamıyorum. Bu ne? Portal mı bu acaba? Bir sürü balon var burada. Kim koymuş bunları acaba? Bir girin bakayım içine ne oluyor. Çok merak ettim. Spider-Man gücü. Ne oldu bana? Anlamıyorum. Ne oldu bana? Hulk da girmiş içine düşmüş. Burada ne olmuş acaba? Şunlara bak, balonun içinde bir sürü ne var? Maskeler var. Hulk ve Spider-Man içine düşmüş. Ne yapacağım ben şimdi? Ben de gireyim bakayım ne oluyormuş acaba? Ha, ne oldu ya? Ne oldu bana? Kim yaptı buraya? Kesin o şımarık çocuk mu yaptı? Asel Elif sen mi hazırladın bunu? Ne yaptın bize?
Aa, portalı kim hazırlamış buraya? Maskeler mi hazırladı? Gireyim içine ne olacak? Aa, ben nereye gittim böyle?
Asel Elif. Asel Elif neredesin? Nereye gitti bu şaşkın çocuk? Evin her odasına baktım yok. Bunu kim kurmuş buraya be? Asel sen mi yaptın bunu babacığım? Şımarık çocuk, bunu sen mi yaptın? Ne yaptın? İçine maskeler atmışsın, balonlar atmışsın. Ne? Bir tane beyaz top atmışsın. Babacığım ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki ben. Bunu Asel Elif yapmadıysa kim yaptı? Maskelerin burada işi ne? Ya şaşkın çocuk, kim bilir neredesin şimdi? Nasıl bulacağım ben seni? Gitmiş her odaya baktım. Balkona baktım yok. Oyuncak odasına baktım yok. Kendi odasına baktım yok. Asel Elif şaşkın çocuk. Acaba portal olabilir mi bu arkadaşlar? Ne? Portal mı? Şaşkın çocuk, portal sen kurmadın değil mi? Aa, Asel Elif kaybolduysa nasıl bulacağım şimdi seni? Asel Elif kaybolduysa nasıl bulacağım seni? Çabuk bulmam lazım onu. Ne yapmam lazım? Ha, abur cuburu çok sever. Ha, ona abur cubur diyeceğim arkadaşlar. Abur cuburu çok seviyor. Tamam mı? Şaşkın çocuk abur cuburla parkı çok seviyor. Tamam şimdi söylüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hazır mısınız? Asel Elif. Babacım hadi gel de seni parka götürüp oradan markete gidelim. Sana bir sürü abur cubur alalım. Tamam mı Asel Elif? Tamam hadi babacım gel. Asel Elif bir sürü abur cubur alacağız, tamam mı? Ha Asel geldin mi?
Evet.
Nereden çıktın sen?
Portalın içinden.
Gerçekten portal mıydı bu Asel Elif?
Evet. Maskeler de atlamış.
Babacığım ben de diyorum ki Asel Elif burada bir portal var. Asel Elif evin içinde yok. Portalın içinde maskeler var. Balon var.
Baba ben de nereye gittim biliyor musun?
Nereye gittin?
Şey dünyasına gittim. Çikolata dünyasına gittim.
Gerçek çikolata dünyası mı?
Ha bir de park dünyası.
Asel bir sürü çikolata var mıydı orada?
Evet.
Oo, keşke ben de gelseydim.
Ondan sonra altın dünyası.
Altın dünyası, çikolata dünyası. Oo, çok güzel şeyler.
Park dünyası.
Çok güzel kaydıraklar var mıydı Asel Elif? Büyük kaydıraklar var mıydı?
Evet. Evet. Bu kadar büyük. 7. kat, 8. kat, 9. kat, 10. kat, 10. kattan kaydım ben.
10. kattan mı kaydın? Babacığım keşke ben de gelseydim. Ben bilemedim ki. Aklıma ne geldi biliyor musun? Dedim bu portalı kesin bir rekordu evimizin içine dedim. Anladın mı?
Baba bir de ne dünyasına biliyor musun?
Ben senin kaybolduğunu tahmin ettim biliyor musun?
Bir de 11. kattan aşağı git, aşağı atlama şey vardı.
Heyecanlı mıydı?
Orada bir ip vardı. İpten şey yaptım. İpten böyle kaydım.
Güzel miydi? Heyecanlı mıydı peki?
Güzeldi.
Asel Elif, bu şaşkın portalı kim kurdu peki o zaman?
Evet, güzeldi.
Sen mi kurdun?
Renkliydi.
Portalı sen mi kurdun?
Ben kurmadım.
Kim kurdu bu portalı anlamıyorum. Allah Allah. Ama çok eğlenceliymiş Asel Elif.
Balonlar içinde olduğuna göre balonlar sihirli.
Keşke ben de burada olsaydım.
Top da içinde olduğuna göre o da sihirli.
O da sihirli değil mi? Ha, iyi ki kurtuldun Asel Elif. İyi yanından bakalım, iyi ki kurtuldun babacığım.
Evet.
Çak. Çak, iyi ki kurtuldun.
Maskeleri de kurtaralım mı?
Maskeleri kurtarmayalım Asel Elif. Maskeler evin içine gelirse tekrar portal kuruluyor.
Kurtaracağım ya, kurtaracağım.
Asel Elif hayır. Hayır, izin vermiyorum Asel Elif. Kamerayı kapatacağım o zaman.
O zaman ben içine gidiyorum.
Hayır. Hayır, girme sakın. Hayır. Hayır dedim Asel Elif. Girme girme girme. Girme Asel Elif.
Gidiyorum baba.
Ne?
Hazır mısın?
Ne?
Gidiyorum baba. Hazır mısın?
Babacığım gitme bir daha bak getiremem seni. Asel Elif gitme.
1, 2.
Gitme dedim sana. Bu çocuk yine beni dinlemiyor. Bak bakın başına neler gelecek. İyi izleyin arkadaşlar. Başına neler gelecek yine. İyi izleyin arkadaşlar. Hayır Asel Elif. Asel Elif. Asel Elif. Babacığım sana gitmedim değil mi? Şaşkın çocuk yine gittin. Hah, bu sefer kurtarmayacağım arkadaşlar onu. Ben gittim en iyisi. En iyisi abur cuburları kendim alayım. <laughs> Şaşkın çocuk hayır.
Hayır baba, hayır.
Sesi geliyor. O zaman gidiyorum ben. Bay bay arkadaşlar. Asel. Asel Elif geldin mi geri?
Evet.
Hah, şöyle babasının sözünü dinleyen akıllı bir çocuk. Annesinin babasının sözünü dinleyen akıllı çocukları ne yapıyoruz biz? Çok seviyoruz değil mi? Onlara bir sürü hediyeler alıyoruz değil mi babacığım? İyi, aferin. Arkadaşlar Asel Elif geldik. Kapatıyoruz videoyu.
Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, çintine basmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize görüşürüz.
Bay bay. Ha, şaşkın çocuk çok şımarıyorsun ama yine de bu sana mamayı vereceğim. Ne yapayım babacığım? Pandayı vereyim sana da ye, ne yapayım? Asel Elif. Babacığım ne yapıyorsun? Asel? Maymun. Maymun Asel Elif nerede?
Baba.
Asel Elif. Babacığım beni korkuttun, ne yapıyorsun sen? Ben de sana çikolata getirdim. Çikolatayı vereyim dedim. Bir baktım bir dur bir. Babacığım dur bir sakin ol. Asel Elif bir sakin olur musun? Stetoskop falan da takmış şaşkın çocuk. Ben sana getirdim zaten, sana getirdim bunu. Sen ne yaptın az önce, ben maymun gördüm Asel.
Baba, o maskem annemle birlikte yaptık. Şunlar da benim şeylerim.
Ne? Gerçekten kendiniz mi yaptınız?
Aha.
Bir takar mısın? Bir dakika çikolatayı bırak bir.
Çok güzel gözüküyor bu. Nasıl yaptınız bunu?
Kestik.
Kitaptan kestiniz. Oo, çok güzel bir fikir bu arkadaşlar. Siz de yapın bence mutlaka. Şuna bir bakın.
Kitapta maske vardı, onun kenarlarını kes.
Tam maymuna benziyorsun. Ben dedim ki evin içine maymun nereden girmiş dedim. Kaçak maymunlar yine mi bize geldi dedim. Asel Elif beni çok şaşırttın babacığım. Tamam tamam korkutma bizi. Tamam bizi korkutma tamam.
Baba biliyor musun sen? Bunun kenarları var kağıtta. Onları kesiyorsun.
Aa, oradan.
Tokalarını bakıp böyle tokalarını takıyorsun kulaklarına.
Ha bu kenarındakiler şey mi, toka mı? Arkadaşlar bakın. İki tane tokayı birbirine birleştirmiş, annesiyle yapmış. Tam maymun olmuşsun Asel Elif. Al şaşkın maymun.
Bak arkasında ne var?
Tüh, keşke sana muz getirseydim, bilemedim ya. Tamam neyse, onu da başka videoda yapalım.
Bak arkasında ne var?
Ne var arkasında, kitabın başka sayfası mı var?
Hı hı.
Gerçekten çok güzel olmuş biliyor musun?
Bak burası da kitap görünüyor. Burayı kesmedik. Çünkü bu yüz kesilir diye. Annem de yırtıldı.
Ha, anladım.
Annem de yırtıldı diye burasını bile kesti.
Anladım. Tamam, çikolatanı yiyebilirsin babacığım. Ne kadar güzel olmuş.
Yupi!
Aferin sana.
Yupi! Yupi!
Ye babacığım çikolatanı, tamam mı? <laughs> Ondan sonra şımarmadan akıllı bir şekilde oynuyorsun, tamam mı? Bak arkadaşların da şımarık Asel, hep şımarık Asel videosu görüyor. Artık şımarma babacığım. Hep şımarıyorsun, oyuncakları dağıtıyorsun. Arkadaşlar Asel'in bir oda dolusu oyuncağı var. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Evet. Bir burada var. Bir arkada var. Bir arkada var.
Bir orta odada var, bir arkadaki depoda var. Her yerde oyuncağım var. Hadi ye mamanı güzel güzel, tamam mı? Sonra akıllı bir çocuk ol. Ne? Asel Elif! Babacığım ne oldu sana?
Panda aldım.
Ya şaşkın çocuk, o panda olan şeker değildi. Onu ben bizim mutfakta buldum. Ben annen aldı sandım onu. Annen almamış mı? Aa, şaşkın çocuk.
Demek ki panda getirmiş. Panda panda.
Panda mı getirmiş? Panda değil, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Can abla getirdi kesin. Şaşkın çocuk, bilseydim ben sana o şekeri vermezdim. Asel Elif çabuk kurtul gel babacığım. Çabuk kurtulman lazım.
Baba cadı dedi ki bana bir tane şeker gelecek.
Babacığım.
Ondan sonra onun hepsini yersen bitirirsen.
Panda mı olacaksın dedi. Babacığım.
Hayır panda olacaksın dedi.
Ya.
Geri gelirsin dedi.
Geri gelirsin mi dedi. Şaşkın çocuk. Şekerin.
Bir de dedi ki bu panda getirmiş.
Ah şaşkın çocuk.
Bir de dedi ki baba bir beni dinle. Bir de dedi ki bunu panda getir.
Sen o çikolatanın hepsini yemek istiyorsun değil mi? Ben biliyorum şaşkın çocuk. Aa, yine kurtaramadım bu çocuğu.
Hayır geri gel gel baba ya.
Yine kurtaramadım bu şaşkın çocuğu.